Mahkum da son bölümlerde aşırı merak konusu olan Savaş'ın yaşıyor mu? Yoksa öldü mü sorusunun cevabı artık kesinleşti. Evet, inanılmaz bir olay fakat Savaş yaşıyor. Önce Barış'ın hayali gibi görülse de, sonra en son Büge'nin de karşısına çıktığı bu sahnede, Savaş olduğu çok belli. Barış bu şekilde Büge'ye bakmaz. Senarist bize burada büyük bir sinyal verdi. Gelelim Savaş'ın nasıl yaşadığına. Şunu söyleyelim. Savaş'ın arkasında birisi var. Birinci kişi asistan Ceyda her şeyi biliyor. İkinci kişi ise Senior olabilir. Savaş başından Barış'ın kendisine böyle bir şey yapacağını tahmin edip ona göre bir plan yaptı. Ve ölümden kurtuldu. O sahneyi de büyük bir ihtimalle sezon finalinde izleyeceğiz. Mahkum dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Bizi takip etmeyi unutmayın, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.